Özgüvenin geliştirilebilir bir şey olması dünyadaki en büyük zırvalardan biri olabilir. Sana gerçeklerden bahsedeceğim. Aynanın karşısında kendine gaz vermen özgüven geliştirmez. YouTube'da motivasyon videosu izlemek özgüven geliştirmez. Dedelerinden tavsiye almak özgüven geliştirmez. Özgüven sahibi olmak gerçekten de çok kolay. Ama medyada gördüğün kadar değil. Sadece tek bir adımda nasıl özgüven sahibi olabileceğini anlatacağım sana. Kolay ama medyada gördüğün kadar kolay değil. Senden gözünü kapatmanı istiyorum. En yakın arkadaşını gözünün önüne getir. Ona güveniyorsun değil mi? Peki neden? Çünkü zamanda bir kavgadan senin götünü kurtarmıştı. Veya hoca kopya çektiğini fark ettiğinde senin kağıdına benim demişti. Veya sen son ders ödevini yaparken sana yardım etmişti. Veya okuldan kaçmana yardım etmişti. Elinde belli kanıtlar olduğu için ona güveniyorsun. Fark ettin değil mi? Peki Özgür, ben nasıl özgüvenli olacağım? Hem sosyal medya hem geleneksel medya insanları sanki bir gecede özgüvenli olabileceklermiş gibi gösteriyor. Ama özgüven aynaya karşı atılan naralardan veya okunan kitaplardan elde edilen bir şey değildir. Aynı verdiğim örnekteki gibi kanıtlara ihtiyacın var. Özgüven geliştirme, kanıtları geliştir. Özgüven kanıtlar sonucunda kendiliğinden ortaya çıkar. Kendiliğinden yok yere var olamaz. Diyelim sosyal ortamlarda daha aktif, daha özgüvenli olmak istiyorsun. Şimdiki konumunla olmak istediğin konum arasındaki tek fark deneyim. Yani kanıtlar. Veya ticaretle uğraşıyorsun. Daha aktif olmak istiyorsun. Daha fazla para kazanmak istiyorsun. İnsanların senin dediğine daha fazla önem vermesini istiyorsun. Yine ihtiyacın olan tek şey daha fazla deneyim, yani daha fazla kanıt. Ama çoğu insan bu gerçeğe kulağını kapatıyor. Çünkü medyanın onlara anlattığı bir gecede daha özgüvenli ol masalı onlara daha cazip geliyor. Ondan sonra neden ben bir hafta sonra aynı yerdeyim? Allah Allah, niye ki? Tam olarak şimdi en kilit yere geldik ve bir sorunumuz var. 2. Nasıl kanıt geliştirebilirim? İnanamayacağın kadar kolay ama yapması çok zor olan bir cevabım var senin için. Tek yapman gereken gelişmek istediğin alana olabildiğince hızlı bir şekilde girip utanmayı, sıkılmayı bir kenara bırakıp yapabildiğin kadar hata yapmak. Ve bu hataları bir daha yapmayacak hale gelene kadar devam edip mükemmelleşmek. 1. Zaman kaybetmeden başla. 2. Utanmayı umursamadan yapabildiğin kadar hata yap. Hatalarından ders al. Mükemmel olana kadar devam et. Diyelim sosyal ortamlarda daha başarılı iletişim kurmak istiyorum. Bunun için yapmam gereken tek şey düzgün bir how to videosu bulmak, akşamında verilen bütün taktikleri denemek, yaptığım hatalardan ders alıp onlar bir daha olmayana kadar devam etmek. Helal kanka. Artık özgüvenlisin.